Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocuklar için evde kahvaltılık bir tarif hazırlıyorum. Çocuklar için gerçekten çok faydalı. Kendiniz de afiyetle tüketebilirsiniz. Öncelikle dokusunu ve kıvamını göstererek videoma başlıyorum. Daha sonra yapım aşamasına geçiyoruz. Tarifim için kullanmış olduğum malzemeler: iki adet haşlanmış yumurta, dört yemek kaşığı süt, şöyle bir avuç kadar fındık, iki yemek kaşığı kadar toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin. Şimdi hepsini güzelce blenderdan geçiriyoruz. Özellikle yumurta yemeyen çocuklar için çok lezzetli, büyüten, boy uzatan bir tariftir. Denemenizi öneririm. Evet, pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçiriyoruz. Daha sonra kasemize dökelim, kıvamını görelim. Evet, gördüğünüz gibi içinde fındık var, haşlanmış yumurta var, süt var. Çok faydalı bir kahvaltılık tarifi. İsterseniz pastalarınızda krema olarak da kullanabilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz, videom sizin için faydalı olduysa beğen tuşuna basıp abone olmanızı çok isterim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.